Van depreminin ardından Batman'a gelen ve 2 yıla yakındır Batman'da yaşayan gazeteci ve fotoğraf sanatçısı Civan Değer, çektiği Hasankeyf fotoğraflarını Her Mevsim Hasankeyf adlı sergisiyle Batmanlı sanatseverlerin beğenisine sundu. Batman Park Alışveriş Merkezi'nde açılan sergide 30 fotoğraf yer alırken serginin 18-25 Mayıs tarihleri arasında açık olacağı kaydedildi. Serginin açılışında Kürtçe ve Türkçe açıklama yapan Değer, yaklaşık bir yıldır çalışmalarını Hasankeyf ilçesinde yürüttüğünü söyledi. 15. sergisini açtığını belirten Değer, bu anlamda hem üzüntülü hem de mutlu olduğunu söyledi. Nedenini de açıklayan Değer, Hasankeyf'in 4 mevsim fotoğraflarını çektiği için mutlu olduğunu söyledi ama Hasankeyf'i sular altında bırakan barajın yükseldiği için de üzüntülü olduğunu ekledi. 15 bin yıllık tarih sular altında kalmasının büyük talihsizlik olduğunu ifade eden Civan Değer, barış süreci bir taraftan da tarih için başlasın. Hasankeyf sular ve barajlar altında kalmaması için biraz barış sürecinin katkısı olsun dedi.
Jî em dixwazin yani ji bo vê vekirina vê ew ê jî pêşengehê jî em dixwazin Heskêf bin avê da nemîne, dîrok bin avê da nemîne, jiyan bin avê da nemîne. Em dixwazin ji vî awayî jî em hêvî dikin ji bo Heskêfê jî demeke aştiyê dest pê bike. Yani aştî ji bo her tiştî lê ji bo dîrokê jî.